Son dakika spor haberi, yaptığı transferlerle dikkat çeken Fenerbahçe, flaş bir ismi gündemine aldı. Sarı lacivertliler, altyapısından yetişen Merih Demiral'ı kadrosuna katmak için harekete geçti. Teknik direktör İsmail Kartal, transferini özellikle istediği yıldız futbolcuyu arayarak Fenerbahçe'ye çağırdı. İşte o görüşmenin detayları. Yeni sezonda mutlak şampiyonluk parolasıyla yola çıkan ve bu bağlamda kadrosuna birbirinden önemli takviyeler yapan Fenerbahçe, asıl bombayı milli yıldız Merih Demiral ile patlatmaya hazırlanıyor. Hem sekiz artı üç kuralı hem de savunma kalitesini artırmak adına yirmi beş yaşındaki oyuncuyu kadrosuna katmak isteyen Sarı Lacivertliler, Merih Demiral'la ilk teması kurdu. Atalanta'dan ayrılmaya hazırlanan yıldız oyuncuyu arayan ilk isim ise İsmail Kartal oldu. Kartal'ın milli futbolcuyla yaptığı görüşmede, "Sen bizim evladımızsın. Seni kadroda görmeyi çok isterim. Eğer Inter'le anlaşma durumun yoksa yuvana dön. Gel birlikte bu sezon Fenerbahçe'mizi şampiyonluğa taşıyalım," dediği öğrenildi. Merih'in ise İsmail Kartal'a, "Inter'le anlaşamazsam ve Türkiye'ye dönme kararı alırsam bu kesinlikle Fenerbahçe olacaktır," diyerek teşekkür ettiği belirtildi. Gasperini ile sorun yaşayan Merih takımdan kesin olarak ayrılacak. Daha fazlası için videoları beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayınız.